Merhaba arkadaşlar, ESO Gaming TR'nin Super Meat Boy sürpriz serisine hoş geldiniz. İlk bölümümüzde Super Meat Boy oynayacağız. Bir kez oynadım. 3. seviyeye kadar geldim ama 3. seviyeye hakikaten geçemedim. Başlayalım oyunumuza. Bilen bilir oyunu. Hikayeyi dönsem. Üçüncü level. Bir dakika. Bir dakika. Şunu biraz daha kısarsak. Başlayalım. Şöyle Allahu Ekber. O tavşan ha. Kolay ya, birinci bölüm kolay. İkinci bölüm fena değil. Tekrar. Bunda şu var değil mi? Hele hele. Hadi. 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 Hadi oğlum. Yapabiliriz. Hadi. Hadi. Evet. Two life. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Ben bunu... Ha, bunu yaptık. Yaptık bunu. Dur, bunu nasıl yapıyorduk? Nasıl yapıyorduk? Dur lan. Böyle zıplamıyordum. Böyle olmuyordu. Şöyleydi. Nasıl lan bu? Ben bunu geçemedim işte. Nasıl olacak oğlum? Bilen varsa yorumlara yazsın. Şöyle mi? Bir dakika. Bu nasıl yapıyoruz ya? Yok. Hadi. Olacağı yok lan bunun. Şuradan şuraya atlayacaksın yani. Sonuna kadar atlasam bile bir şey değişmiyor. Bu ne işe yarıyor? Bir dakika. Help to option off to play. Bu ne? Ya bunu biliyoruz. Aynen, kontrol. Shift diyor. Space bunlar da diyor. ESC. Aha da buldum. Aha da buldum. Yaptım lan. Helal olsun. Adam onu. Nasıl?
Lan nasıl yap? Lan bir dakika. Hadi helal. Arkadaşlar Just Cause 2 dedim ben seri olarak. Onun yerine Super Meat Boy gelecek artık, haberiniz olsun. Just Cause 2 planı yerlere düştü. Ondan sonra Lemlof Gaming'le ben ne demiştim? Düştük. Şey demiştik. Ne demiştik? Şey demiştik. Left 4 Dead 2. Onunla daha çalışma planlarımız bile yapmadık. Murat Han'la konuşmam lazım tekrardan onu. Da hadi. Hadi. Çık oradan. Çık oradan. Oradan çık. Çık. Ay. Tepede dur lan bir. Bir yerde dur. Şurada dur. Lan. Hadi. Çılgın şey seni. Hadi. Ulan bak şimdi. Zıpla, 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 zıpla. Ya anası sıçtık ama. Şöyle git, böyle git, böyle git. Dur, dur ama bir dur ya, bir sakin. Evet, evet. Ya bir dur. Dur, dur. Ben nasıl yapacağımızı çözdüm galiba. Bak şimdi. Lan hadi. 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 Ya anasının şeyi ama. Gıcık oldum. Yeniden başlıyoruz. Yeniden var mı lan? Extumet. Böyle bir şey. 3'ü bitirdik. 4'ü geçtik. 3'ü geçmişim ben. Her yer kan. Her yer kan. Her yer kan. Sakin. Sakin. Gözünü sevdiğim oyunu. Şşş, şşş. O, bak istesem yapamam ben. Ve ben nasıl yapacağımızı da buldum. Ya dur bir üstünde dur. Gözünü seveyim. Dur. Dur. Ha ha ha. Artık adam ol. Banda geç. Geç şunu ya. 10 saat yapamaz. Bunu ben sizle birlikte oynuyorum.
Nasıl yapacağız lan biz bunu? Anlayan var mı lan? Ay yukarıda bak bak bak. Yukarıda bak bak. Ay dur. Oha lan. Nasıl yapacağız oğlum biz oraya nasıl çıkayım? Ben oraya nasıl çıkayım? Kötü lan. Neyse arkadaşlar bu bölümü şeyde yaparız. Bir dahaki bölümü yaparız. Dediğim gibi sürpriz seriydi. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.